Gözüme ilk damlası düştü Gelecek sonbaharı Yeni bir sayfanın öncüsü Bakalım ne hediyesi zamanı Sen şimdi gerdanını maviye Göğsünü bir yelkenliğe ye. Gönlünü ilk önüne Çıkan yaz seferine Bağlamışsındır ah, Burunca dibine Sakız rakısının Biraz da ağlamışsındır Eline sağlık Benim yerime sen. Bekletme hayatı Bu kadarına razıysan yaşa gitsin Kaç kişiyi savunan sevdayı Alkış! Eline sağlık.